Merhabalar sevgili Yengeç Burcu ve yükselen burcu Yengeç olan arkadaşlarımız. Ee, iki bin yirmi altının ilk videosunu çekiyoruz. Bir de sizin burcunuzda özellikle on dört derece Yengeç burcunda bir dolunay var. Sirius yıldızlı ruhsal güneş anlamına gelir. Demek ki önemli bir dolunay. Ee, eylemsel olarak, e, görünür olarak e, önemli noktalara e, ışık tutuyor bu dolunay. Evet, e, birinci evinizde Jüpiter geçişi oldu. E, halen devam ediyor. E, bedensel olarak sağlık konularında zorlandınız, kendinizi yeniden yapılandırmak istediniz, hayatınızda size e, hizmet etmeyen konuları, kişileri çıkartmak istediniz. Bu dolunayda da artık karar alma zamanı diyebiliriz sevgili yengeç burçları. İlişkilerinde zorluklar yaşayan yengeç burçları, zaten Satürn Kuzey Ay düğümü dokuzuncu evinizden geçiyor. Artık bu, bunu mahkemeye taşıyabilirsiniz. Veya bir ilişkiye çok farklı bakıyorsunuz, bunu farklı bir yöne misal acaba olur mu dediğiniz bir ilişkide bir sonuç alma ihtimallerini gösterir. Tabii ki kariyerde de konularınız var. Kariyerde sonuç almaya gidebilirsiniz. Çünkü çok zorlandınız kendinizi ortaya koymakta yengeç burçları. Artık kariyerde e, iş, mesleki konularla alakalı e, sonuç almalara gidebilirsiniz. Çok duygusal düşünüyorsunuz. Çünkü üçüncü evinizde ay düğümleri, artık bunları karar alıp alamama, ciddi e, adımlar atıp atamama konuları sizi çok yordu. Bu dolunay sizi e, daha kararlı, daha ciddi adımlar atacağınızı gösterir sevgili yengeç burçları. İlişkilerinizi değerlendireceğiniz, e, kariyerde hangi eylemlere geçmek istediğinizi farkına varacağınız ve sonuç alacağınız bir zaman dilimi. Umarım her şey gönlünüzce olur. Sevgiyle kalın, mutlu yıllar.